Şimdi Yozgat'a geldim. Ragıp abi beni gezdirecek. Ee, dedi Saat Kulesi'nden başka bir şey yok kardeşim tarihi. Kuleyi görmeye geldim. Abi Yozgat oldu olalı var yani kulemiz.
Var var. Bazı söylentilere göre Yozgat olmadan önce de varmış.
<laughs> Yozgat. Buralar hep bozkır yani. Sizin Yozgat'ın şoförleri de hızlı galiba.
Ya.
Yani dörtgen kare bir plan üzerine yapılmış herhalde. Tarihini bilmiyorum. Ben sonra bakacağım, araştıracağım onun tarihini. Böyle kule. Bir de büyük cami var. Ona bakacağız. Yozgat böyleydi. Bakalım. Büyük cami diyor. Bir de Çamlık Milli Parkı. Başka da çarşı burası herhalde.
Çamlık bak, karşı Çamlık. Gördün mü?
Hmm, Çamlık Parkı dedi. Milli Park yapmışlar herhalde.
Milli Park burası işte. Türkiye'nin ilk milli parkı zaten gurur duyduğumuz parkımız burası Göksel'cim.
Öyle mi? Türkiye'nin ilk milli parkı olarak burası mı geçiyor abi?
Evet.
Şöyle çarşıya doğru mu gideceğiz?
Büyük camiye doğru gidiyorsun.
Ha, büyük camiyi de görelim. Onu da görmüş olayım. Yani rivayete göre Yozgat olmadan önce de diyorsun, e, bu saat kulesi buradaymış.
Evet.
Çarşı böyle diyorsun.
Şu anda çekiyor mu?
Çekiyorum.
Bana versene. Buradan Mustafa Beyaz'a sevgi ve saygılarımı <laughs> gönderiyorum.
Mustafa'cığım senin gibi hareketli yerlere götüremedi beni Ragıp abi ama e, yapacak bir şey yok. Senin mahalle çok güzeldi, hareketliydi. Buralar sessiz sakin Yozgat.
Baba bizim bura gariban ya.
<laughs> Büyük cami karşıdaki herhalde.
Evet, burası büyük cami.
Çarşının içinden de gidiliyor yani. Yozgat'ı çok hızlı bitirdik ya. Bu kadar hızlı bitmemesi lazımdı.
Gel şu araya gidelim.
Tarihi evler falan var herhalde. Milli Parkımız var. Büyük camimiz var. Saat kulemiz var. Birkaç tane de konak var diye biliyorum.
Konak var.
Sen işten de çıktın, yorgunsun şimdi bizimle buralarda. Yürüyüp yorulma ha. Baba.
<laughs> Göksel Baba sen baş tacısın, o ne demek?
Var o. Aa, bak buralarda güzelmiş yani çarşı olarak.
Burası un pazarı deriz buraya.
Un pazarı mı?
Evet, burası un pazarı. Burada köylüler getirir malzemeyi.
Belirli günleri var mı?
Tabi. Salı günleri.
Salı günleri köyden geliyorlar yani.
Tabi.
Un pazarına.
Burada tezgahları kurarlar. Yozgat'ın bütün köylüler gelir buraya. Burada pazar olur yani.
Salı günleri. Onun haricinde normalde de yine böyle açıyorlar.
Normalde de böyle canlı buralar.
Salı günleri daha hareketli diyorsun yani. Orada ne var? Market falan. Bak burada mesela bir çeşme var. Ama tarihi bir çeşme değil herhalde abi.
Sonradan yapılma.
O zaten yamulmuş gitmiş. Aşağısı pazar gibi. Otopark mı o?
Yok, toprak değil.
Değişik.
Orada da dükkanlar var.
Hmm. Şehrin ön, ana caddeleri daha şeydi, bakımlıydı. Bak buraları biraz özensiz, düzensiz kalmış. İlgisiz kalmış.
Hmm.
Eski kalmış yani burada. Pazarlar var burada. Altı da öyle. Bu da tarihi bir cami herhalde.
Bura büyük cami işte. Çapanoğlu Camii.
Cami, Çapanoğlu Camisi.
Ha.
Biliyor musun yapılış yılını?
Yazıyor şimdi, hepsini okursun orada.
Oradan okuyacağım yani. Sen bilmiyorsun.
Yok, ben bilmiyorum.
Mustafa Beyaz dedi ki Adana'da ne kadar cami varsa sayende hepsini gördüm.
<laughs> Girdiğin camide namaz da kılıyor musun? Sana diyor.
Ee, şimdi oraları karıştırmayalım çok. Hepsine vaktimiz yetmiyor.
Bak bunlar Çapanoğlu sülalesi.
Aha. Buradan görebiliyoruz.
Bu ben sanıyorum ki Osmanlı'ya tekabül ediyor. dört yüzlü beş yüzlü mü? Ha, yok. bin iki yüz dokuz imiş yani. İkinci Süleyman Bey tarafından mimarın kim bilinmemektedir. on altı yıl arayla yapılan ilave. bin dokuz yüz elli altıda hayır yani Çapanoğlu Camii böyle. Ben içine de bir bakacağım şimdi onu. Cami güzel. Abi sen beni biraz bekle. Ben bir içeriye bir gireyim bakayım.
Ha tamam.
Gerçi namaz saati değil herhalde ama. Selamünaleyküm. Bu çeşme de tarihi bir çeşmeye benziyor. Camiye ait herhalde eskiden. İşte çeşmeye pek bakmamışlar. Bu camiye ön tarafına tekrardan bir ilave yapılmış mı acaba? Ha, böyle çeşmeye bakmamışlar. Buralar ot içinde. Böyle bir eserin yanında. Bak burada ahşap işçiliğinle elle yapıyorlar herhalde bunları. Oklava falan. Sokak güzelmiş.
Yozgat böyle diyorsun. Sessiz, sakin.
Yozgat böyle. Bak şurası da bizim.
Öyle mi?
Hı hı. Kira da yani burada, evet.
Ha, faaliyet kirada.
Depo olarak kullanılıyor.
Burası Tol Çarşı diyor.
Bol çarşı burası.
Yeni bir restore edilmiş zaten herhalde. iki bin on sekiz.
Selamünaleyküm.
Pazar mı abi bu? Hı. Akvaryum var. Balıkçılar var. Evet, birazdan çekmeye devam ederiz.
Bizim çarşı bu işte Göksel. Bir de caddemiz var şu.
Bir de o ilerideki cadde mi var?
Evet.
Anladım. Neyse biraz gezelim ya senle. Sonra sen de dinlenirsin. Zaten havada yağmayacak galiba. Ben Yozgat'a geldiğimden beri yağmur yağıyor. Bir güneş açtıramadık.
Evet. Bak buradan da görebilirim şöyle camiyi çekersen.
Ee, bir de fotoğraf çekeyim ben onu. Şimdi Yozgat'ta meşhur yemek ne abi?
Tandır.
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 Ha. Yozgat'ın meşhur yemeği tandırdır diyorsun.
Biraz önce de bak kuyruk vardı fırının önünde, gördün mü?
Ha.
Orada da parmak çörek satılıyor.
Parmak çörek. O fırın o zaman şey meşhur.
Tabii o.
Saat Kulesi'ne yine geldik. Böyle yukarı mı çıkıyoruz?
Şöyle arabaya doğru gidelim Göksel.
Tamam. Konaklar uzak mı?
Arabayla gidelim.
Şimdi Ragıp abi e, ilginç gelmiyor tabii. Yozgat'ta olduğu için sürekli. E, neyine bakacağım diyorum. Bina işte, binadır diyor. E, tabii bana ilginç geliyor. Bakın o karşıda. Yine taş bir bina. Yalnız Yozgat sürücüleri çok hızlıdır. Aa, korkuyorum biraz. Ne olarak kullanılıyor bilmiyorum. Ee, bir Osmanlı arabası var orada. Öyle. Bunu da çekmiş olalım Yozgat'ta.
Bu yer buradır.
Yani buralar hareketli diyorsun. Lise Caddesi. Yozgat Spor Store. Yozgat Spor hangi ligde?
Bal Ligi'nde.
Şu zaten eskiden şey miydi?
Burası askeri, evet askerlik şubesi.
Askerlik şubesiydi. Şimdi ne olarak kullanılıyor bilmiyorum.
Şu anda boş.
Yozgat Belediyesi Kooperatif bir şey yazıyor ama. Burada liseler mi var bu caddede? Çok işlek bir caddeye benziyor ya.
Burası işlek cadde zaten. Yozgat'ın en işlek caddesi burası.
Yozgat'ın.
Tabii şu anda Yozgat'ta bayram olduğu için çok kalabalık göremezsin.
Hmm. Biraz şey mi yani?
Herkes
Köylere mi gidiyorlar insanlar?
köye giden olmuştur, şehir dışına çıkan çok olmuştur.
Hmm.
Tatil olduğu için.
Öyle diyorsun ya. Burası zaten belli ediyor kendini ya. Böyle bir çarşı hareketliliği var. Üniversite çok büyük değil galiba. Ne üniversitesi var abi burada?
Büyük burada Bozok Üniversitesi var.
Bozok Üniversitesi.
Yani kendi çapında idaredir.
Mesela
Şurası Yozgat Lisesi. Bak burası da tarihi bir bina. Gördün mü?
belli ediyor kendini. O da herhalde taş bir bina.
Ha, burası evet taş bina Yozgat Lisesi.
Şu an aktif yani.
Şurası, buralar hep lise işte. Burası Kız Meslek Lisesi, şurası Yozgat.
Bu Yozgat Lisesi aktif.
Aktif aktif tabii.
Eğitimine devam ediyor yani.
Devam. Burası Endüstri Meslek Lisesi.
Yani
Bak endüstri burada, ben burada okudum lise işte.
elektrik okudun yani.
Evet, şurası Merkez Ortaokulu. Ortaokulda burada okudum ben.
Hmm. Sen merkezdeymişsin.
Evet.
Demek ki buraya yakın oturuyormuşsun.
Bura, buraya yakın evimiz.
Burada çok fazla okul olduğu için Lise Caddesi diyorlar yani. Adı da mı Lise Caddesi, siz mi Lise Caddesi diyorsunuz?
Yok, Lise Caddesi, ismi de Lise Caddesi. Burası terminal.
Terminal. Otogar mı?
Otogar burası.
Çok küçükmüş ya sizin otogar.
O böyle işte, bu yenilenmiş hali.
Bu yenilenmiş hali ise çok küçük.
Bu eski, evet.
Yenilenmiş.
Demek ki e, ağır sanayi yok burada Yozgat'ta.
Daha öncesinden biz burada yazıhanecilik de yaptık.
Ha.
Otobüsümüz falan da vardı.
Yimpaş A V M zaten burada.
Evet.
Dün akşam geldik buraya. Bunun bu Yimpaş'ın girişi nerede ya tam?
Bir önünden geçtik.
Ha.
Bu tarafa bakıyor.
İçeride çok mağaza yok galiba burada.
Ondan sonra Gökselciğim
S G K binası.
ve buraları öyle işte. Şura yeni valilik binası.
Yeni valide.
Zaten bu hükümet fabrika falan açmıyor bizim. Ya park yapar, ya, ya park yapar ya böyle işte kendilerine bina yaparlar arkadaşlar.
Yozgat'a park. <laughs> Yozgat böyle biraz bakımsız kalmış diyorsun.
Çok yani hiç ilgi alaka yok Yozgat'ta. Yozgat'ın olan fabrikalarını kapattı hükümet. Ondan sonra.
Yozgat'ta iş sahası kısıtlı diyorsun.
Bak buralar binalardı. Bak buralar benim çocukluğumun mahallesi.
Kentsel
Bak buraları yıktılar. Buralara park yapacak. Burayı alabildiğince park yapacak.
park olacak. Bu Yimpaş'ın üstünde de şey var.
Park olacak buralar.
Kentsel dönüşüm herhalde buralarda hep. Oraları da yıkmışlar çünkü. Ben dün akşam geçerken gördüm.
İşte o Yimpaş'ın bura böylece park olacak Yimpaş'a doğru.
Ama Yimpaş'ın karşısında da yani tepeye doğru da
Bak burada da var park. Öbür taraf her yer park oldu. Ya bir fabrika falan yaptığımız yok bizim. Biz parka çalışıyoruz. Binaya çalışıyoruz.
yani Yozgat'ta çok fazla yeşil alan var diyorsun.
Evet. Göksel'cim.
Kent Park.
Burada da var parkımız. Daha çok parkımız var.
Yani gezilecek yerleri park olarak e, adlandırabilirim.
Ha. Evet. Parka doymuyor biz. Çok seviyoruz parkı.
<laughs> Yozgat yokken parklar varmış.
Ha, Yozgat yokken park var.
Hmm, buralarda. Şimdi arabayla Yozgat'ın içinde geziyoruz. Yine yağmur yağacak galiba Ragıp abi.
Yoksa sana yoksa iki üç bir alayım hiç kardeşim şöyle.
Ee, Yok abi.
Ha? Yavaştan.
Biz yola gideceğiz ya.
Olsun nereden yola gidelim.
<laughs> Hayır, denizde olsak tamam. Açalım yelkene gidelim de bu dört tekerlekli bir arabadır nihayet.
Şuradan ben şuradan bir alayım mı sana?
Yok ben içmem abi. Yani.
Evet.
Karşıda böyle merdivenler var çıkıyor. Çamlığa gidiyoruz ha.
Şimdi seni Çamlığa götüreceğim Göksel.
Milli Park olarak geçiyoruz.
Milli Park olarak geçiyor, evet.
Sizin burada çok Şahin Doğan var. Hastası çok herhalde.
Biz, evet, bizim Şahin Doğan.
Çok.
Yine Gimat'a geldik.
Gimat çok Yozgat'ta. Her yerinde gimatımız var.
Hmm.
Biz bir de gimat tutarız yani. Alışverişleri genelde gimattan yapmaya çalışırız.
Gimat'tan.
Bir yer. A yüz bir, BİM, Şok.
Zincirlere, zincire göre.
Evet, çok fazla tercih etmeyiz. Biraz milliyetçiyiz o şekilde.
Gimat yerli markası yani Yozgat'ın.
Tabii.
Sahipleri Yozgatlı yani.
Tabii. Çalışanlar da hep Yozgatlı çocuklar. Para da Yozgat'ta kalıyor.
Anladım.
Para da Yozgat'ta dönüyor.
Ama e, diğer marketlerde çalışanlar da Yozgatlıdır ya.
Ama parası Yozgat'ta dönmüyor.
Tabii.
Değil mi?
Neydi öteki alışveriş merkezinin adı?
Nova'da.
Nova'da diğer Yimpaş.
Yimpaş.
O da Yozgatlıların
Yimpaş da Yozgat'ta ama Yimpaş patladı zamanında. Bir daha da düzen tutmadı. Mesela Yimpaş'ın sahipleri kırmızı bültenle falan aranan insanlardı.
Hı hı. Şimdi Nova'da tuttu herhalde.
Nova'da evet, yani Nova'da zaten kurumsal biliyorsun.
Evet.
Yani Türkiye genelinde Nova'da da.
Daha hareketli yani.
Evet, yani Nova'nın olduğu yerde bira fabrikası vardı. Bak şu binalar iki tane, gördün mü büyük binaları?
Hı, büyük bina.
Orada bira fabrikası vardı. Türkiye'de bir tane devletin bira fabrikası vardı. Tekel birası basılıyordu.
Tekelin.
Fabrika yıktılar, bina yaptılar. <laughs> Anladın?
Tekel binası da öylece gitti yani.
Ha, işte bak burada fabrika vardı. beş yüz tane çalışanı vardı. Ondan sonra köylüsü, işçisi, nakliyecisi arpa getiriyordu, nakliyecisi bira götürüyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Felaket bir para girişi vardı Yozgat'a.
Tekeller.
Abi ama ne yaptı? Kestiler.
Şimdi
Bina diktiler. Zengini zengin yaptılar, bıraktılar. Ne yapan işte bu öyle insanlar? Yani
peki bu pancar işinde de diyorsun kota var. Sizin burası pancar.
hepsinde var kardeşim, hepsinde var kardeşim. Bak buralar işte sanayi, sanayi yıktılar, TOKİ yaptılar buraları.
Bu TOKİ mi bu?
Ha, bu iyi oldu. Gene bundan yana sıkıntımız yok da. Ortadan bir pisliği kaldırdılar da ama geri dön. Şurada koca bir fabrika vardı.
Hmm.
Kocaman, devasa.
Nova da burası yani.
Abi buraları yediler, bitirdiler işte.
Evet, Yozgat böyle. Yimpaş da hemen karşısı zaten. A V M'ler çok yakın yakın olmuş ya.
Ondan zaten Yozgat birbirine yakın.
Her şey elinin altında diyorsun ya. Yine böyle çarşıya doğru girdik ama. Hah. Milli Park'a da geldik. Ragıp abi bizi Milli Park'a getirdi.
Evet bak düğün konvoyu geliyor Göksel.
Düğün konvoyuyla geliyor karşıdan.
Gençler evleniyor.
Evlenenler buraya geliyormuş Milli Park'a. Manzarası bu şekilde.
Biraz gürültülü oldu ama yapacak bir şey yok. Bakın orada e, ördekler, e, şeyler yüzüyor.
Göksel. Getir bir resmini çekeyim şöyle senin.
Heh, tamam abi. Arkadaşlar yemeği yedik. Yozgat turumuzu bitirdik. Ragıp abi bizi sağ olsun gezdirdi. Milli Park'a kadar götürdü. Abi var mı diyeceğim bir şey?
Dikkat et kendine.
Hı.
Herkese çok selam.
Yozgat turumuzu bitirdik.
Evet.
Hoşça kalın. Kırıkkale'ye gidiyorum şimdi ben.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
<laughs>